Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl mezuna kalınır bunu konuşacağız. Çok yorgunum. Bugün üniversite bakmaya gittik. Ege turu yaptık şöyle bir. Birkaç üniversiteye baktık ve yani 1500 kilometrelik bir yoldan yeni geldim ama gerçekten şu an tercih dönemi başladı ve bu çok önemli bir konu. O yüzden gece 1'de oturdum ve size nasıl mezuna kalınır, mezuna kalırken, kalmayı düşünürken neleri bilmeniz gerekir? Bunlardan bahsedeceğim kısacık. İki part olacak. Birincisi mezuna kalma kararı veriş ve bu kararı destekleyecek bazı yapmanız gereken şeyler, sorumluluklarınız. İkinci videoda da mezun planını göstereceğim size. Yani bu benim planım. Başka plan da yapabilirsiniz. Kendi planımı paylaşacağım. Hoşunuza giderse deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben o planla 100 bin geri çektim sıralamamı. 120 binden 19 bine çektim. Belki hoşunuza gider, denersiniz. Başarılı olursunuz umarım. Şimdi kendi mezuna kalma serüvenimden bahsetmek istiyorum. Bir gün yine böyle bekliyoruz arkadaşlarla. Açıklanacak bu sabah mı açıklanacak, yarın sabah mı açıklanacak derken uyuyakalıyorum ve bir anda işte annem uyandırıyor. Diyor ki Sude sonuçlar açıklandı. E-Devlet şifreni gir. Giriyorum. Bakıyoruz. 116 bin, 117 bin gibi bir rakam geliyor ve hani içimde hiçbir şey hissetmiyorum. O kadar dümdüz bir his ki. Hiçbir beklentim yok. Sonra ayıldım. Tekrar sonuca baktım ve kendimi kötü hissettim. Yetersiz hissettim. Çünkü bu değildi potansiyelim, biliyordum. Yaşamak istediğim hayatı da desteklemiyordu. Birazcık geniş düşünmeye başladım. Dedim ki nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Hayat standartlarım, hayat kalitem nasıl olmalı? Bunu destekleyecek meslekleri ben bu sıralamayla elde edebiliyor muyum? Edemiyordum. Bir isteğim de yoktu, bir hedefim yoktu zaten çalışırken. Sonuç olarak sonuç beni tatmin etmedi. Ben bu sonucu kendime hiç yakıştıramadım. Ben hiçbir iyi his uyandırmadı. Bu yüzden de mezuna bırakmaya karar verdim. Ama mezuna bırakmaya karar verişim çok büyük yüzleşmelere sebep oldu. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir tane kağıt aldım ve ben bu sene neyi yanlış, neyi eksik, neyi fazla yaptım. Bu üçünü güzelce derledim. Benim eksik yaptığım şey çok az deneme çözmekti. Yani çok çok az deneme çözdüm. Çok az branş denemesi çözdüm. Çok az genel deneme çözdüm. Denemelerden kaçıyordum sürekli. Kendim deneme çözmüyordum. Yani ben okuldakine ve kurumdakilere, dershaneye gidiyordum. Giriyordum. Ancak kendim çözmüyordum. Dehşet büyük bir eksik. Asla girdiğiniz genel denemeler yetmiyor. Çok fazla kendiniz deneme çözmeniz gerekiyor. Bunu bir kabulleneceksin. Sonra neyi fazla yaptım? Bildiğim konudan <laughs> bir sürü test çözdüm. Bilmediğim konudan kaçtım. Fazla yaptığım şey buydu. Ve neyi yanlış yaptım? Matematiğe gerekli önemi, AYT'ye gerekli önemi vermedim. Sürekli TYT <laughs> çalıştım. Çünkü TYT netimin artmayışı Beni sadece kendimle böyle bir iç savaşa soktu ve sürekli onu arttırmaya uğraşırken AYT bende koptu gitti. Arkadaşımın bir sözü var. O da der ki AYT çalış. Bir yerde TYT'n artacak. Ben mezun senemde bu söze güvendim ve gerçekten AYT çalışmayı bırakmadım. Ben AYT'ye Ağustos ayında başladım. Hiç öyle aralığı, ocağı, Kasım'ı, Ekim'i öyle bir şey beklemedim. Ağustos ayında ben harıl harıl AYT çalışıyordum böyle matematiği, fiziği ne başlamıştım. Kimyasında bir yaşında biraz daha sonra başladım. Ama TYT ve AYT matematik, AYT fizik olarak gidiyordum. Neyse, bunu planlama kısmında anlatacağım. Burası da benim yanlış yaptığım yerdi. Siz de kendinize bu şekilde bir tablo hazırlamalısınız. Ben birer örnek verdim ve yeterince detaylı verdiğimi düşünüyorum. Bunda hani ne kadar açık olmanız gerektiğini söylemek için yapıyorum. Yani gerçekten çok açık olmanız ve dürüst olmanız gerekiyor kendinize bu konuda. Daha sonra da bunlara çözüm üreteceksiniz. Az mı deneme çözdüm? Çok deneme çözeceğim. İşte bunun sıklığını kendiniz ayarlayacaksınız. Ben her gün çözüyordum. Sıkıldığım zamanlar 2 günde, 3 günde bire indirdim ama her gün çözmeye çok gayret ediyordum denemeleri. Yani çözüm bulacaksınız. Sonra yapmanız gereken bazı fedakarlıklar var arkadaşlar. Çünkü bir senenize vermek hiç kolay bir karar değil. Hele değmeyecekse verdiğinize hiç kolay değil. Mezun senenizde yalnız kalacaksınız. Yani öyle arkadaşlarımla çalışayım, arkadaşlarımla gezeyim, arkadaşlarımla tozayım. Biz beraber ders çalışabiliyoruz. Ya anne baba, ben Instagram'ım açıkken de ders çalışabiliyorum. Ben işte TikTok'um varken, YouTube'da bu kadar video izlerken ders çalışabiliyorum. Telefonum yanımdayken deneme çözebiliyorum. Zırva. Kendinize dürüst olacaksınız. Ben sildim, bütün her şeyi kapattım. Bir yıl yoktum gerçekten ve değdi buna. Hiçbir sosyal mecrada yoktum, hiçbir sosyal ortamda yoktum. Arkadaşlarım zaten üniversiteye gitti. Ben mezuna kaldım. Mezuna kalan arkadaşlarım da vardı, görüşmüyordum. Kendim ders çalışıyordum. Bu şey demek değil yani sıfır sosyallik değil bakın. Ama çalışacağınız zaman çalışın. Hani böyle radikal çekmeler istiyorsanız, hani atıyorum ki 120'den bırakıp 80 bine çekmek istiyorsanız 3 kere buluşun, 4 kere de buluşabilirsiniz. Ama ben 10 bin için çalışıyordum. 120 binden bırakıp 10 bine çekmek istiyorsanız zaten vicdanen <laughs> 3-4 kere arkadaşlarınızla buluşamıyorsunuz. Daha sonrası da bu sanırım son maddem. Evet. Hedef belirleme. Şöyle bunu ikiye ayıracağım. Aslında çok da adil olmayacak ama gerçekten hedefim, yani etrafımda insanlar ikiye ayrılıyor. Tıp isteyenler ve mühendislik isteyenler. Bu yüzden ikiye ayrılacağım. Siz kendi adınıza da yorumlayabilirsiniz. Eğer ki tıp istiyorsanız arkadaşlar, hedefiniz tıp <laughs> istiyor olmak olabilir. Hani ama şöyle bir tıp istiyorum. Mesela ben ilk 10 bindeki bir tıpa gitmek istiyorum gibi biraz daha kaba taslak bir hedef belirleyebilirsiniz başlangıç için kendinize. Çünkü tıp gerçekten 50 binden sonra almayan bir bölüm. Yani böyle bir hedef belirlemiştim. İlk 10 bin Ankara tıpları istiyordum. Ama eğer ki mühendis olmak istiyorsanız çok açık ve netim. Yani benim etrafımdaki herkes mühendis.
Yani bütün arkadaşlarım mühendis. Kaç bine gireceğim? Hangi mühendisliği istiyorum? Hangi okulda istiyorum? Bunun ortalama netleri nedir? Benim hangi netimi nereye taşımam gerekiyor? Türkçeden 15 net mi kazanmam gerekiyor? Matematikten benim 20 net mi arttırmam gerekiyor? Hani bunlar şu an size uçuk geliyor olabilir. Bunlar benim senaryolarımda. <laughs> Benim Türkçeden 7-8 net, matematikten 10-15 net arttırmam gerekiyordu. Oldu da arkadaşlar, olmayacak şeyler değil yani. Gerçekten mezun senesi çok verimli geçirilebilecek bir sene. Kısacası çok net hedefler koymanız gerekiyor ve bu hedeflere de bağlı kalabilmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Hedefinizi düşürmemeniz gerekiyor. Kendinize olan inancınızı kaybetseniz bile potansiyelinize olan inancınızı kaybetmemeniz gerekiyor. Gerçekçi de olması gerekiyor bu hedeflerin ama mesela 300 bindeki bir öğrenci için 20 bin gerçekçi bir hedef değil demek çok yanlış. 300 bine neden girdiğinin bir sürü farklı sebebi olabilir. Bu onun 20 bine giremeyeceği anlamına asla gelmez. Kendinize karşı dürüst olduğunuz bir olmanız gereken bir süreç sizi bekliyor. Sürekli de bu dürüstlüğü korumanız gerekiyor. Kendinizi kandırmamanız gerekiyor. İyisiyle de kötüsüyle de. Zamanı gelecek ki çok iyi işler yapacaksınız bu sene. O zaman kendinizi takdir etmeyi, tebrik etmeyi bileceksiniz. Ama bir şeyler yanlış gidiyorsa o zaman da kendinizi kenara çekip bak sen yanlış yapıyorsun demeyi de bilmeniz gerekiyor. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa, konuşmak istediğiniz herhangi bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevap veririm. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.